Günler dilerim. Vefa nedir başlıklı bir yazı göndermiş Ülker Aygün. Şehirde bir semtin adı değildir. Sözünde durmak, vaat ettiklerini yerine getirmek, sözüne sadık kalmaktır. Aileye, çevreye, topluma, devlete karşı sorumlu olmaktır vefa. Vefa, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde seçilmiş vekillerin asillere, Türk milletine verdikleri yeminlere sadık kalmaktır vefa. Vefa, devletin, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü verdikleri antlarla anayasada belirtilen esaslara bağlı kalarak korumaktır. Vefa, sevdalara sahip çıkmaktır. Vefa, yalandan, riyadan uzaklaşmaktır. Verilen sözleri yerine getirmektir vefa. Tanrım yaşamımızda, çevremizde vefalı insanların sayılarını artırsın inşallah. Dostlarım, vefalı insanlar yaşamımızdan hiç eksik olmasın demiş Ülker Aygün. Var olun, sağ olun. Bir başka iletişim.